Olarak görüyor, şey yapmıyor yani aralarından geçmeye çalışmıyor. Yani en azından yaratıklar öyleydi. Bunlar geçiyor mu yoksa?
Bence bunlar da geçmiyordur.
Bir dakika, şöyle bir yapacak olursam. Sen buğdaylarla <laughs> denesene, bütün hepsi yine kaçtı çünkü.
Çekeyim bunları yine.
Son kaç tane kaldı? Son 24 falan. Ben ittiriyorum arkadan öbürünü. Bu çok anlık aklıma geldi de yaratıklarda işe yarıyor bakalım. Oha! Ha bak sadece oradan geliyor.
Geldi. Şu da geliyor.
Okey.
Şunlar büyüsün, buğdayı bırakayım. Elimde buğday varken yemiyorlar sanırım.
Aynen yemiyorlar. Her şey var ama çok ucundan. Ha, şu da 3 oldu. Tamam, 2 blok yeterli hepsine. Bir bıraksana, boşu boşuna deniyor muyuz acaba diye.
Bırakayım mı? Şurada bir tane boşluk var. Tam böyle şu tarafta.
Burası mı?
Hı hı.
İşte elimde bambu olmadığı için pek bir şey yapamıyorum.
Bıraktım. Şuradan. Bak buradan çıkar.
Oha!
<laughs> Oha.
Tamam, orayı da blok sayıyor. Onu da tam bitirmemiştik. Evet. Bak şu aradan kaçıyor. Neyse bak en azından bayağı işlevli şu an.
Ha bir tane daha da oradan.
Şunu şuraya yapıştırıyoruz. Sadece şurası kaldı o zaman. Ha, 3 tane kaldı. 3 bambu boyutundan sonra okeyiz. Geriye kaldı 2. Ben o sırada kırpmayı unutmayayım da. Bu sefer içeri giremiyorlar.
Ha bir tane daha da oradan.
Kafa zekaları yetmediği için. Tamam, sadece şurada bir ara bıraktım.
Tire tire girdirtiriz.
Şu aradan geçirebilirsin.
Aa harbi giremiyorlar şu anda.
O evet.
Evet. Oha yalnız.
Nasıl?
Biz Minecraft'ı kafada bitirmişiz.
Bam.
İki tane kaldı, onları da getiririm.
<laughs> Oğlum bayağı iyi. Artık çiftlik öbür çiftliklere son. Bambu çiftliği yapın adlı videoyu gelir artık. Ne oldu lan? IQ mu yetmiyor çıkmaya? Mis gibi.
Ya sen de artık sürüden ayrılanı kurt kapsın. Ne yapalım? Ben açıyorum bir tane şuradan delik.
Satayım tekrar. Tamamdır.
Tamam.
Vay be.
Kaç oldu? 51 oldu. Son 10-15 gün. Doğum günüm ne zaman? 26 Ocak'tı. Bu arada yanlışlıkla <laughs> ben bunu ittirdim ve çıktı ya ama kendi çıkamıyor. Neyse, sürüden ayrılanı kurt... Aa, pardon.
<laughs> Bir şey olmaz.
Çok pardon. Tamam, bunları Köfteci Yusuf'u buraya taşıyabiliriz bundan sonra ya. Bir de bambuları sıkılaştırırsak ekstra kaçamazlar da.
Aynen aynen.
Bak çünkü yanlışlıkla yürüyüp kaçıyorlar şu an. Şöyle ekstra. Bu sefer de galiba doğal ortamlarına bırakmadık diye yemiyorlar mı? Hah, ye.
Şu an kaç tane oldu?
Şu an az kaldı ya. 57 oldu. Sen bu arada yemeği şey mi yapacaksın yoksa yemek mi söylüyorsun?
Bir de 30 tane Poyraz da vardı. Tamam. 10 tane falan kalmış.
Tamam. Son şunları kırptıktan sonra bitiyor. İplerden yün yapabiliriz de o kadar ipimiz yok. Orada burada olduğu için bu daha hızlı bir yöntem şu an bizim için. Ah. Ama gerçekten doğal ortamlarında olmadıkları için bu sefer az yemeye başladılar ya. Az önce daha fazla yiyorlardı. Herhalde şey gibi düşünüyor oyun. Çok fazla blok açılamadığından fazla yeme yapay zekası gelmiyor.
Bir tanesiydi. Açalım mı o zaman bambuları? Zaten 4 taneler. Abi bir tane daha yiyor.
Tamam, şu an zaten yolda da buluruz. Hadi bitti.
Gidelim.
Bakalım hapishaneden kim kaçabilecek kadar zeki. Mr. Beast videosu şu an. Onlar kendi bakalım. Daireden son çıkan kazanır. Bakarız artık en son.
Aynen aynen evet.
<laughs> Kimler çıkmış çıkmamış.
<laughs> Uy.
<laughs> Bu arada ben...
Gittim yaprağın üzerine MLG yaptım ama su yaprağın içine kaçtı. Allah'ım.
Değil mi alışkanlık? Ben hiç umurumda bile değil. Çatır çutur düşüyorum.
Tüy düşüşüm de yok ama ya. O sıkıntılı. Öbür bottaydı. İzmir'de ekmek 7 lira. Sohbete ilk katılım mesajın çıktı ve ilk katılarak yazdığın şey İzmir'de ekmek 7 lira mı? Teşekkürler. İzmir'i yakından takip edebileceğim artık. Ben bu arada ekmeklerin ne kadar şey olduğunu, pahalı olduğunu bilmiyorum şu an. Çünkü bir süredir ekmeği azalttığım için en son tanesini 4 liraya alıyordum. Bizim zamanımızda 4 liraydı.
Bizim burada da 5 lira olması lazım.
Yani. Tamam şimdi Poyraz Agam geldik.
Hello.
Yünleri şöyle sana verelim. 63 tane. Yeterli mi?
Büyük ihtimal yeterli ya.
Büyük ihtimal mi, yeterli mi?
Ben de topladım çünkü. Yeterli yeterli. Yetti.
Okey.
Şey, bunun dışında çok önemli eşyalar yok.
Tamam. O zaman senin yapmanı mı izleyelim burada?
Toplanacak. Yok, izlemeyin, ben strese girerim.
O yapılana kadar o zaman biz şey yapalım. Bak Adal, benim aklımda çok güzel bir olay var.
Tamam.
Jackpot değil de normal direkt bu elimdeki bırakıcıyla yapılan. Bak onu göstereyim.
Hı hı.
Şimdi bak buraya koyalım. Nereye yapalım?
Şurayı yapalım yanına ya.
Okey.
Benzer mekanlar olsun.
Bir uyuyalım da yine sabah olsun 2 dakika. Ben de zümrütlerimi alayım. Sen de şu anda şey yap istersen. Bir sana uyu, ben direkt önden çıkayım gireyim.
Tamam. Evet, her şey pahalı cidden. Heh. Yapabilecek bir şey yok.
Sen de şu anda ne koyacaksın şeye?
Aa, ne?
Kumara yani şey olarak.
Ha, altın. Altın.
Okey, sen onları ayarla, ben de 10 stack zümrüt getireyim.
Ha, ben bütün altın bloklarımı getireyim o zaman.
Ha, aynen, evet. Okey, ben de getiriyorum hemen.
Tamam. Arkadaşlar ya kumarhane yapımında bütün mal varlığımı <laughs> kaybedeceğim ya da daha fazlasını kazanacağım. Bizim bu sunucuya daha fazla insan çekmemiz lazım ki daha fazla şey, böyle bir kumarhanede paralarını yapabileceğimiz insan lazım. Ne kadar insan o kadar 3-5 gelir demek. Ne kadar 3-5 gelir sürümden kazanmak demek. Yani haftada bir kere kumarhanemizde denese ya da her giren en azından kumarhanemizin tadına azıcık baksa gayet okey yani. Ametist parçaları zaten zümrütler gelecek. Burada benim bayağı tatlı bir şey varmış. Ender incisi. Bunları alayım. Çember için kullanırız.
Spawner bulmuştunuz. Evet, spawner bulmuştuk. Ne yapacaktık tam olarak spawner'la onu anlayamadım. Nasılsın, yakında buluşma var mı? Kitap fuarı var işte. Kitap fuarına gideceğim 19 Şubat'ta. 19 Şubat'ta Bursa TÜYAP Kitap Fuarı'nda imza atıyor olacağım arkadaşlar. Yani. Tamam şimdi 44 tane zinc. Bam. Bunlar geldi. Onun dışında başka ne var? Şu Ender incilerini getireyim. Hatta ben bir tanesini şu şekilde atayım şuraya. Artık ışınlanacağımız zaman kullanırız. Bu yüzden internet sıkıntısı var galiba bu arada. Ah be abi. Biftekler. Bla bla. Okey. Umarım Poyraz bitirir. Umarım Poyraz bitirir. Poyraz! Alo! Oo, hareket bile etmiyor yerinden. Alo! Evet, şu büyük ihtimal şu işaret daha oyunun dünyasının yüklenmediği anlamına geliyor. Arada kalıyor şu an.
Şimdi şunun olayı şöyle. Önce bir iki tane sandık koyalım.
Tamam.
Buraya sen hangi şeyi koyuyorsan kumara eşyalarını.
Aa,
Buraya da ben koyuyorum.
tamam. Bütün altınlarımı mı koyuyorum?
Yani evet <laughs> öyle.
Tamam.
Yani ben 9-8 zümrüt koyuyorum.
Tamam.
Şimdi bak olayı anlatıyorum.
Ya şimdi anlatırken ayaküstü bütün mal varlığımı alacaksın değil mi?
Nasıl biliyor musun?
Böyle bir şey olacak.
Yok yok hayır cidden. Bundan hiç şey yok yani. Tamamen %100 şans oyunu. Bak şimdi.
Tamam.
Bu bırakıcıyı buraya koyuyoruz. Tamam, hatta direkt burada olsun. Kumarhane şeyinde olsun.
Tamam.
Böyle yapalım. Bunun içine de rastgele eşyalar koyuyoruz böyle. Mesela koydum. Elmas çapı koydum. Bunu koydum. Bunu koydum.
Okey. Bu arada tamamen rastgele diyorsun da bırakıcının bir <laughs> düzeni var.
Tamamdır. Böyle bunları koyduk ya.
<laughs> Onu biliyorum.
Yok, düzeni yok. Gerçekten hiç düzeni yok. Böyle tamamen böyle tıklıyorsun, tamam mı? Rastgele bir eşya geliyor. Ve ne yapacağız biliyor musun?
Var. Bu arada cidden var.
Şöyle yapacağız. Aa, nasıl?
İçine girip bakıyorsun. Ondan sonra o düzeni şey işte ilk bu çıktıysa bir sonrakinde bu çıkacaktır gibi bir düzeni var onun.
Hayır, bazen ama şey geliyor bize. 3 kere aynı item falan geliyor.
Aa, bilmiyorum ya. Şey Minecraft Dispenser Pattern.
Biz bunu sürekli oynadık çünkü ya. Bir de hani sürekli değiştiriyoruz böyle. Eşya attıktan sonra eşyayı tekrar içine geri koyuyoruz falan ya. Büyük ihtimalle değişmesi lazım yani.
Ya bu biraz komplike bir olaydı zaten. Hemen yapılacak bir şey değil ama belli bir düzeni var gibi yani.
Ya düzeni yok değil. Ben bir videoda adamın kanıt videosunu izlemiştim. Adam Minecraft'ın koduna şeylerine bakıyor. Sonra gidiyor ve diyor ki dispenserlar şey sanıyorsunuz, rastgele sanıyorsunuz.
Alo?
Ama rastgele değil diyor. Böyle bunun hakkında detaylı bir şey yapmış. Bunu hatta ezberliyor yani. Bundan sonra bu çıkacak, bundan sonra bu çıkacak gibisinden.
Garipmiş yalnız. Ben ilk defa görüyorum şu anda. Biz öyle tamamen %100 şans sanıyorduk. Çünkü ben dediğim gibi bazen bir eşya böyle 3-4 kere üst üste geliyor. Neyse oynayalım mı yine de hani? Çünkü bilmiyorum gerçekten düzeni varsa.
Tamam oynayalım. Şimdi ne çıkmasını istiyoruz?
Okey tamam. Olay ne biliyor musun? Rastgele bir eşya söyleyeceksin. Mesela diyelim arbalet dedin ya. Sonra düğmeye bastığın zaman eğer arbalet çıkarsa kaybetmiş oluyorsun.
Evet.
Hani ondan sonra işte arbaleti geri koyuyoruz, tekrar deniyoruz o şekilde.
Ha.
Anladın mı?
Okey. Arbalet çıkarsa kaybediyor muyum?
O yüzden böyle bazen çok uzun sürebiliyor, bazen çok kısa da sürebiliyor.
Ha, kaybeden şey oluyor. Okey. Yerine geri geri koyacağız o zaman.
Rus ruleti.
Tamam. Aa, başlıyorum.
Aynen.
Lan.
Ya önce bir eşya söylemen gerekiyordu ve nereye gitti?
Aa, okey.
Bana geldi, koyuyorum. Koydum.
<laughs> Şuraya bir blok koyun da böyle düşmesin.
İlk eşya söylemem lazım. Meşe tekne gelirse mi kaybedeceğim?
Aynen mesela meşe tekne diyeceksin. Meşe tekne gelirse kaybediyorsun.
Okey.
Böyle kalsın şimdilik.
Aslında fena da olmadı yani.
Evet, güzel oluyor baya.
Okey, hazır mısın? Ha, heyecanlandım bak, biz bunu çok şey yapıyorduk arkadaşlarla. Hadi bakalım.
Tamam. Oğlum çok heyecanlı. Gerçekten parasına mı yapıyorsun? Senin zümrüt farmın var. Benim <laughs> altın bloklarım yani. Ben onu...
Ben kazanırsam işte çok şey olacak. Benim hiç altınım yok.
Oğlum 5 saat falan Bastion'lar...
Dur dur. Şeyde mi yaptınız bir de?
Evet. 44 altın koydu adam.
İddiaya mı girdiniz?
Ben de 9 tek zümrüt koydum.
Oğlum bu adamın zümrüt farmı var.
Oo.
Ben bunların hepsini Bastion'dan aldım. <laughs> Tamam şimdi o zaman tekne çıkarsa kaybediyorum.
<laughs>
Okey, geri koyacağım
Oy.
Aynen kitap.
bunu.
Okey. Gaz gözyaşı. Geri koyalım.
Her zaman söylemem gerekiyor mu böyle?
Aynen. Her zaman farklı bir şey seçebiliyorsun istediğin gibi.
Ben tekne diyeceğim.
Okey. Hadi ben de tekne diyeyim. Okey.
Tamam. Eğer.
Oh.
Oh. <laughs>
<laughs> Blaze tuzu. Okey. Bak, eğer iki tane geldi mesela, gördün mü?
Aa, evet ben tekrar bakayım. Bot. Oh, çok demir ya oy.
<laughs> Evet, biraz korkutucu işte böyle. Çapa.
Güzel gidiyor.
Kitap çıktı.
Kitap. Lan.
Demir bota de. Kitap, yes.
<laughs> Kitap. Oh.
Biraz daha uzun sürerse şey yapıyoruz biz arkadaşlarla. Bir tane eşyayı eksiltiyoruz. Demir bot diyeyim yine.
Sen de ha, koyayım.
<laughs> Tamam.
Sen de yap, yer olmazsa bir tane eşya çıkartalım.
Blaze. Hayır!
Yes!
Allah.
Yes!
<laughs>
Hayır!
44 44 <laughs> tane altın bloğum oldu oley.
Oğlum bu adam ayaküstü soydu ya. <laughs> Neyse ben sen yokken sandığından alırım. <laughs> Sıkıntı yok. Ah be abi. Ah be abi. Aa, güzel oyunmuş.
Güzel oyunmuş. Ben ilk defa görüyorum orada bunu.
Bir de hani kendin seçiyorsun ya eşyayı. O yüzden hani düzene eşya yapsam bile tamamen şans yani.
Oh. Arkadaşlar yaklaşık olarak 44 altın bloğu kaybettim.
İşte oynamayın oynattırmayın. Ha, kumar oynatan kazanır, oynayan değil.
Dostoyevski'nin kumarbazında da gördüğünüz gibi kumar sağlıklı bir şey değil arkadaşlar.
Hayır hayır. Bir de bir şey var ama. Hani bir fotoğraf var ya, bir adam kazıyor böyle madeni.
Evet.
Ama bırakıyor, arkasında elmas var.
Hı hı.
İşte o kumar yani. Biraz daha oynarsan kazanıyorsun aslında.
Evet Adal, başka bir daha girelim mi o zaman?
Neyse biz
<laughs>
<laughs>
tamam girelim neyine? 44 altın bloğuna mı giriyoruz?
Ya olur evet yani. Ne koyacaksın ama ona göre bağlı.
Ben Batuş'u koyuyorum.
<laughs> Abi olmaz, hayır. O kırmızı çizgimiz.
<laughs> Hayır, Batuş'u koyuyorum ben. Hayır, Batuş'u koyacağım. Kumar beni böyle yaptı. Dellendirme beni. Her şeyim bitti. Bütün mal varlığım gitti.
O arada sizin deve vardı burada, artık yok yani, kayboldu. Şu geziyordu şuralarda.
Tamam. Benim dedemin bana çok önceden verdiği taş kılıç var burada. Ben bunu versem olmaz mı? Manevi değeri çok fazla.
Bunu mu?
Evet, çok. Dedem elflerle savaşırken bunu kullanmış.
Olmaz.
Manevi değeri çok fazla ama lütfen. Oğlum oyun göstereceğim dedin, ayaküstü soydum ben ne anlayayım valla ben öylesine oynuyoruz falan zannediyordum ya.
<laughs> Ben bu arada var ya bunda çok şanssız bir şeyim böyle. Arkadaşlar oynadığımızda her zaman ben kaybediyordum. Şu an ilk defa kazandım. O yüzden çok mutlu oldum.
Evet, ben de çok mutlu oldum yani. <laughs>